Koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan tam kapanma on yedi Mayıs'ta sona erecek. Esnaflar tam kapanmanın bir an önce sona ererek işlerinin başına dönmeyi bekliyor. Kentin trafiğe kapalı en büyük caddesi olan Saraçlar Caddesi'nde çoğu iş yerinin kepenkleri kapalı. Bu süreçte kuru yemiş, tatlı ve paket servis hizmeti veren işyerleri belirli saatler arasında hizmet veriyor. Saraçlar Caddesi'nde kuru yemiş satışı yapan Kamil Kerimler tam kapanma dolayısıyla işlerinin durgun olduğunu belirtti.
İşler çok etkileniyor tabii. Hafta sonları e, en durgun zamanlar hafta sonları. Hafta içi bankalar açık olduğu için bir derece e, belirli saat on bir iki arası bir gezinti oluyor. Ondan sonra el ayak çekiliyor. Az kaldı inşallah bu temizlik, hij-, e, maske, mesafe şeyiyle atlatacağız inşallah.
Hı hı. Bu süreçte insanlar genelde kuru yemiş mi alıyorlar, ne yapıyorlar?
Genelde çekirdek tercih ediyorlar. Genelde kuru yemiş tabii.
Bayram için baklavalık malzeme alan var mı, ceviz?
Baklavalık ceviz alanlar oluyor. Kendi evlerinde, e, yapanlar sürekli. Her bayram olduğu gibi ceviz, fındık ve fıstık içi tercih ediyorlar.
Dürüm satışı yapan Mahmut Usta, paket servis hizmeti verdiklerini söyleyerek esnafların artık dayanacak gücü kalmadı, bir an önce açılmayı bekliyoruz dedi.
Nasıl bu tam kapanmada işleriniz?
Vallahi hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Yani söylemeye gerek yok. Siz geziyorsunuz daha iyi biliyorsunuz. Yani kapanma çok berbat.
Sadece paket servis yapıyorsun.
Tabii normal paket servisinde oturma yok, bir şey yok. Nasıl yapacağız?
Dükkanlara ama evlere mi daha çok servis oluyor, sipariş oluyor?
Bizimki yürüye mesafe, yürüme mesafe. Uzaklara motorla gönderemiyor, izin kağıtları lazım, bilmem ne lazım. Yürüme mesafe.
Peki beklentiniz nedir? on yedi Mayıs'tan itibaren açıldığında?
Vallahi umudumuz on yedi on dokuzu bekliyoruz bakalım, inşallah açılır.
Hı hı. Esnafın artık dayanacak gücü kalmadı mı yani?
Ya göç mü kaldı? Göç mü dayanır? Yardım yok, bir şey yok. Göç mü kaldı? Gücü olanlar yürüyecek, gücü olmayanlar toz duman.
Baklava satışı yapan Muhammed Kaplan da bayram üzeri baklava siparişi gelmediğini belirterek bu bayram çok sönük geçecek dedi.
Bu tam kapanma olayı e, tabii işlerimizde biraz düşüşlük sağladı. Eskiden tabii ki de daha fazlaydı. Bu hastalık sebebiyle yine ayakta durmaya çalışıyoruz, çabalıyoruz yani.
Peki bayram üzeri yani tatlı siparişi veren var mı?
Yani sipariş veren olmadı. Çünkü kimseye hani kimseye gelen giden olmayacağı için insanlar da ona göre alışverişini yapıyor.
İftarlık sadece.
Tabii her şey iftarlık yani. Her şey günübirlik yani.
Hı hı.
O zaman bu bayram sönük geçecek yani siparişsiz.
Bu bayram bu bayramda şimdi bir dahaki bayrama inşallah e, hani yolumuz açılırsa, bu vakalar düşerse bir dahaki bayramda inşallah kendimizi toparlayacağız.